Selam arkadaşlar. Bugün powerbank tamiri yapacağız. Bunun soket giriş yeri kırılmış. İçine kaçmış. Fazla zorlanmaktan. on bin mAh değerinde bir powerbank bu arkadaşlar. Lityum polimer pil. Buradan şarj farklı giriş yerleri var. Buradan açıp kapatma düğmesi var arkadaşlar. Bunun girişlerini bir test edelim arkadaşlar. Test cihazımla. Evet, temassızlık var. Gidip geliyor arkadaşlar. Yani bunun soket giriş yerlerinde sorun var. Arızası neden kaynaklanıyor? Onun içini söküp bakacağım arkadaşlar. Bunun köşelerinden kastırarak açıyorum arkadaşlar. Evet, içinde böyle bir lityum polimer bir pil var. Burada powerbank modülümüz var. Bunun vidalarını sökelim. Sizler de videoya bakarak bu şekilde tamir edebilirsiniz. Yani soketleri kırılan powerbank'ınızı çöpe atmayın arkadaşlar. Yani pilini de kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yerinden çıkmış. Burada on bin mAh kapasite olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Buradan giriş terminali pozitif negatif. Soket yerleri yani lehimleri iyi yapılmadığından kaynaklanıyor. Bu da oynuyor. Yani koptu kopacak arkadaşlar. Bunların Allah'tan yani kırılmamış, e, powerbank'taki lehim yerlerinden oynaya oynaya sanırsam oradan çatlatmış arkadaşlar. Bataryamızı ölçelim. Bataryamız sağlam arkadaşlar. Bataryada bir sorun yok. Herhangi bir yanan bir devre yok. Sorun U S B iki sıfır giriş soketlerinde arkadaşlar. Onları yerlerine lehimleyeceğim arkadaşlar. P S B üzerindeki kanal veri yolları sağlam, en azından yerine oturtturup lehimledim. Tekrardan lehimi sağlamlamak açısından biraz daha fazla lehimliyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde lehimleyebilirsiniz. Buradaki temassızlıktan dolayı, e, soketlerden akım ve voltaj geçirmiyor arkadaşlar. Bunları sağlamca lehimlersek sorun ortadan kalkacak.
Bunları güzelce lehimledim arkadaşlar. Buradaki temassızlık sorununu giderdik. Şimdi lehimlerimi sağlam bir şekilde biraz daha fazla lehimledim arkadaşlar. Birbirine kısa devre yapmayacak şekilde lehimlememiz gerekiyor. İnce lehim e, ucuyla lehimledim. Kalın lehim ucuyla lehimleyemezsiniz bu tür bu tarz şeyler arkadaşlar. Evet, şu an soket sağlam arkadaşlar. Test cihazım beş nokta on yedi volt voltaj aldığını gördük arkadaşlar. Evet, burası da çalışıyor. Şu an sorunu giderdik. Şimdi bir de amperini ölçelim arkadaşlar. Amper ölçmek için test cihazımın dirençlerini takarak amperini ölçeceğim. Evet, amper bir amperde ölçüm yapıyorum. Şu an doksan, doksan bir nokta altmış sekiz, yedi yüz miliamper falan bir e, güç sağlayabiliyor arkadaşlar. Evet, şarj oluyor mu diye baktım. Cep telefonumu şarj soketine taktım. Şarj da oluyor arkadaşlar. Ee, bunun arızasını giderdik. Şimdi bunu da alüminyum folyo ile kapladım arkadaşlar. Herhangi bir kısa devrede yanmasın veya herhangi bir kısa devrede bataryayı korumak amaçlı bunu korumak için folyo ile sardım. Burada powerbank modülü ne işe yarıyor onu anlatayım bir de arkadaşlar. Bu modül e, alt limit ve üst limiti koruyor. Yani aşırı şarjdan koruyor. Bildiğiniz üzere bu piller fazla şarj olursa patlar. Burada T P kırk elli altı entegre çipi var. Buradan şarj oluyor. Akımı e, dört nokta iki volta veya bir amperle şarj ediyor arkadaşlar. Buradan da yükselterek çıkışlardan beş volt voltaj alıyoruz arkadaşlar. Yani bataryadan gelen akım da buradan bataryanın dolup dolmadığını led ışıklardan da gösteriyor arkadaşlar. Buradan farklı çıkışlar var. Farklı bir şarj cihazında da şarj edebilirsiniz. Burada bataryadaki pili U S B uçlarından bir amper iki amper çıkış veriyor arkadaşlar. Yani voltajı yükseltiyor.
Mesela buradan şu an üç nokta doksan sekiz volt bir bataryadan voltaj geliyor. Bu voltaj ve akım bataryanın içindeki akımı sabitliyor arkadaşlar. bir amper veya iki ampere sabitliyor. Buradaki entegreler veya diyotlar, dirençler sayesinde buradaki bir nevi boost konvertör gibi veya voltajı sabit bir voltaja düşürüyor veya yükseltiyor arkadaşlar. beş nokta bir volttan şu an kondansatör kapasitörlerde biraz doluluk var. Voltaj gözüküyor. Şimdi açtığım zaman beş voltu gösterecek arkadaşlar. Düğmeye basalım. Şu an açtım. Powerbank'ımız çalışıyor. beş nokta on bir gördüğünüz gibi voltaj geliyor. bir amper veya iki amperde bataryadan gelen akımı sabitleyerek sabit bir şekilde çıkış veriyor arkadaşlar. Powerbank'ta bu şekilde çalışıyor. Bilmeyen arkadaşlar, merak eden arkadaşlar için anlatıyorum. Pilin kapasitesi kadar cep telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Veya bunu güneş enerjisinde veya fa-, farklı projelerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem voltajı yükseltiyor, yani dört voltu bir buçuk volt gibi daha fazla yükseltiyor. Şimdi daha sağlam olması için bunları silikonluyorum arkadaşlar. Böylelikle tekrardan kırılma yapmayacak, daha sağlam olmuş olacak arkadaşlar. Evet, işlem tamam. Güzelce yerine takıyorum. Vidalarını sıkıyorum arkadaşlar. Sizler de soketlerini bu şekilde tamir edebilirsiniz. Giriş soketleriniz bozulduysa lehimleyebilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Normalde ısı tabancasıyla yapılması gerekiyor ama bunun yani normal lehim makinesi ince uç havyanız varsa yapabilirsiniz. Profesyonel bir havyayla işinizi görür. Evet, şarj başladı arkadaşlar. Şu an şarj alıyoruz. bir amper, iki amper bölümüne taktım. Orada şarj ediyor arkadaşlar. Evet. Powerbank'ımız oldu. Kanalımıza abone olun, bize destek olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.